Sigaranın vücuda zararları sayılamayacak kadar çoktur. Sigara insanlarda hem fiziksel hem de psikolojik bağımlılık yapıyor. Sigara dumanı, çoğu toksik ve kanserojen olan dört bin sekiz yüzden fazla farklı madde içerir. Dumanın solunması halinde, bu toksinler akciğerler tarafından emilir ve vücuda dağılır. Sigara içmek, kardiyovasküler hastalıklar, kronik solunum sistemi hastalıkları, kanser ve tip iki diyabet gibi kronik bulaşıcı olmayan hastalıklar için en önemli risk faktörlerinden biridir. Sigarayı bırakmak isteyenler için uzmanlar çeşitli besinler öneriyorlar. İşte bu noktada süper besinler devreye giriyor. Sigara bırakma yolculuğunuzda size yardımcı olacak, vücuttan nikotini atarak ciğerlerinizin temizlenmesini sağlayacak süper besin. Peki sigarayı bırakmak isteyenlerin mutlaka tüketmesi gereken besinler nelerdir? Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Türkiye'de saat başı on iki kişi sigara nedeniyle yaşamını kaybediyor. Sigarayı bırakma serüvenlerinde çoğu insan alternatif tıbba başvurmakta fayda görüyor. Bunlardan biri de beslenme şekillerini değiştirmekte yatıyor. Öyle ki bazı süper besin olarak adlandırılan bazı besinler, düzenli olarak tüketildiğinde vücuttaki nikotini atarak ciğerlerin temizlenmesini sağlıyor. Sigaranın zararları. Sigara, cildin sağlıklı görünümünü bozar, soluk ve sağlıksız görünmeye neden olur. Sigara içenlerde dişler beyazlığını kaybeder ve sararır. Diş eti hastalıklarının ortaya çıkmasına neden olur ve var olan diş eti hastalıklarının daha da kötüleşmesine yol açar. Sigara, tat ve koku alma duyusunu azaltır. Dudak ve ağız içi kanser görülme sıklığını arttırır. Sigara içen kişiler, çevrelerine kötü bir koku yayar. Bu koku özellikle sigara içmeyen kişiler için çok rahatsız edici. Gırtlak ve nefes borusunda iltihaplanma, ses tellerinin yapısının bozulması, seste kalınlaşma ve gırtlak kanserine yol açar. Kalp ve damarların görmüş olduğu zarar ve tahribattan dolayı kalp krizi, damar tıkanıklığı, tansiyon yükselmesi gibi sakıncalar ortaya çıkıyor. Beyinde felç, ileri yaşta bunama ve Alzheimer riski artar. Her nefeste yaklaşık elli bin hücrenin ölümüne sebep olur. Gözlerde katarakt ve ileri yaşta körlük meydana gelir. Akciğerlerde kansere yakalanma, bronşit ve amfizem gibi rahatsızlıklar meydana gelir. Bunlar arasında özellikle K O A hastalığının ana nedeni. Mide ve yemek borusunda kanama, ülser ve kanser oluşumunu arttırır. Pankreas kanseri riski artar. Kısırlık, çocuk düşürme, sakat ve erken doğum, düşük tartılı doğum, erken menopoz, rahim ağzı kanseri gibi tehlikeler oluşturur. İktidarsızlık, ereksiyonda azalma, döllenme yetersizliği ve kalıtımsal bozukluklara zemin hazırlar.
Mesane kanserine neden olur. Ellerde, parmaklarda sararma, tırnaklarda zayıflama görülür. Kemik erimesine sebep olur. Kol ve bacak damarlarında tıkanıklıklar oluşturur. Kılcal damarlar, el ve ayaklardan başlayarak kol ve bacaklara kadar tıkanıp, bu organların kesilmesine kadar varan Buerger hastalığı gibi sorunların oluşmasına neden olur. Vücutta yorgunluk, uykusuzluk, ruhsal gerilim, stres, performans düşüklüğü, reflekslerde azalmaya neden olur. Sigara içenlerde solunum yolu enfeksiyonları daha sık görülür ve iyileşmesi daha uzun zaman alır. Sigara ilaçların etkisini azaltabilir. Nikotini vücuttan atan besinler. Kivi, nikotini vücuttan atmanızı sağlar. Havuç suyu, nikotin vücutta üç gün kalır. Ancak nikotinin zararlı etkilerine karşı havuç suyu içebilirsiniz. Havuç suyu, sigaranın erkenden yaşlanmasına neden olan cildin kendini yenilemesini ve nikotinden arınmasını sağlar. Isırgan otu, bol miktarda demir ve dezenfektan özellik gösteren madde içerir. Isırgan otu sayesinde vücudunuzda biriken nikotinden kurtulabilirsiniz. Zencefil, akciğerlerin temizlenmesine olanak sağlar ve sigara içme isteğini azaltır. Su, vücuttaki nikotinlerin atılmasında çok önemli bir rol oynar. Eğer vücudunuz susuz kalırsa hücrelerin yenilenmesi ve nikotinin etkilerinin azaltılması zorlaşır. Sigara içme isteğini azaltan besinler. Muz, domates, keçi boynuzu, sarımsak, ekinezya, yulaf ezmesi, portakal, ebegümeci, ıspanak.